İlk başta adın neydi? Abdulsamet Tatlı. Evet. Hangi kulüpte yarışıyorsun?
Gaziantep
Gaziantep Gençlik Spor'da yarışçısın. Peki bugünkü yarış hakkında ne düşünüyorsun?
Valla açıkçası rakibim yok.
Evet, çok güzel.
Sonucu benim diyor yani kısaca.
Evet, tahminen birinci olursun diyoruz. Birinci olurum diyorsun. İnşallah başarılar teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. İnşallah ki birinci olursun.
Başarıların devamını diliyorum inşallah.
Evet. Şimdi yarışın başında aldığımız röportajda arkadaşla ne dedik? Dedik ki birinci olmasını bekliyoruz. Kendisi de öyle söyledi. Evet. Beklentisi gibi birinci oldu. Kendisine tebrik ediyoruz. Başarısının devamını, daimlerini dileriz.
Start çizgisine gidecekler.
Kendini tanıt. Adın ne?
Berfin.
Berfin.
Mustafa Küçükparmak,
Evet. Evet. Kaçıncı oldun yarışta?
Mehmet Kaskın,
Muhtemelen 5. Evet. Bu yarışmacımız Gaziantep'te düzenlenen Antep Kurtuluşu adına Kurtuluş Kupası yarışmasında muhtemelen 5. oldu.
Bayanlarda da birinci.
Ve bayanlarda da birinci zaten.
Fatih Polat,
Ve cidden tebrik ediyoruz. Yarışma nasıl geçti?
Zübeyir Özgen,
Zor ama iyi.
Peki nasıl, zevk aldın mı? Mutlu oldun mu?
Yunus Gökdeniz,
Bisiklet sürmek nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Tebrik ederim sana.
Mercan Bora.
Teşekkür ederiz röportaj için.
Berke Birecikligil.
Tebrik ediyorum bu arada kendi klasmanında birinci oldun.
Teşekkürler.
Yarışta birinci olma nasıl bir duygu?
Ya aslında ilk birinciliğim şu anda kendi kategorimde. Kendi kategorimde de birinci olmam yani kendime göre büyük bir başarı. Gurur verici. Aileme karşı da gurur verici. Şu anda çok yani heyecanlıyım. Bu yarış başlarken de aynı heyecan vardı. İyi oldu. İki turda da yani iki tur attık. Hepsinde de en başta ben geldim birinci olarak.
Güzel bir farkla önde bitirdi.
Aynen.
Güzel bir farkla bitirdim. Güzel bir duyguydu.
Evet, bugün 25 Aralık Gaziantep Kurtuluş'un adına bir yarış düzenlendi. Berke arkadaşımız kendi kategorisinde birinci oldu. Berke, biz sizi tebrik ediyoruz. Aynı zamanda Gaziantep Bisikletçiler Derneği'nin kendisi uzun zamandan beri bir üyesidir. Bu yönden biz de kendisine derneğimiz adına hem kendi adımıza çok teşekkür ediyoruz.
Peki.
Veysel Gülmez, ben Kahramanmaraş'tan.
Evet.
Sağ olsun burada Antep'te Azin abim var, Kınalıgil var, Mehmet Kınalıgil. Bunlar kendileri arkadaşlarımdır, bir abimdir, bir kardeşimdir.
Eyvallah.
Bana yardımcı oluyorlar her gelişimde. Ve burada da bir yarış varmış.
Yarışa gelelim dedik. <laughs> Misafir olduk yani.
Hoş gelmişsin.
Hoş geldin.
Çok şükür hoş bulduk abi.
Tebrik ederiz, birinci oldun.
Sağ olun abi. İşte ne yapalım.
Nasıl geçti yarış?
Güzeldi yarış, öyle yorucu bir yarış değildi.
Güzel miydi, müthiş miydi?
Ya müthiş demek gerekiyor.
Yani kaç tur fark açtık millete?
<laughs> Ya 3 tur olabilirdi, 3 tur.
Bir 3 tur oldu ya.
Helal olsun, tebrik ediyorum.
<laughs> 3 tur, sağ olun abi.
Tebrik ediyorum. Mükemmeldi. Peki yarış dışında sana birkaç soru sorayım. Bisiklet sürmek nasıl bir duygu?
Abicim ben küçük yaştan beri bisiklet sürüyorum. Gerçekten bisiklet sürmek ne bileyim böyle insanın sağlığına müthiş bir derecede fayda yani. Kış, yaz, ne bileyim hem ulaşımda yani araç dediğiniz nedir ki yani araba? Yağlarınızı koruyor, paranızı yakıyor ama bisiklet yağlarımızı yakıyor ama paramızı da koruyor yani aynı zamanda.
Müthiş bir açıklama, müthiş bir açıklama.
Tabii ki.
Bunun yanı sırasında tabii ki bisikletin sürüşünün zevki zaten bambaşka.
Tabii ki abi, gidiyorsun doğaya ve arkadaşlarına bir sohbetin oluyor ve ondan sonra mangalını yapıyorsun, dinleniyorsun, geziyorsun, ne bileyim bütün aktivitelerde bulunabiliyorsun bisikletle.
Doğrudur. Doğrudur. Ve eminim ki bisiklet ortamında bulduğumuz arkadaşlıklar normal hayatta başka ortamlarda kolay kolay bulunmayan
Orada olsun. Aynen. Tabii tabii.
Tabii ki bisiklet yani elit insanların yapabileceği bir şeydir yani.
arkadaşlıklardır. Kesinlikle.
Amatör yapabilir ama elit insan kadar da güzel olamaz yani bu. Tabii ki binsinler, hiç şüphemiz yok. Binsin de nasıl binerse binsin diyoruz yani. <laughs> Evet, rica
Müthiş. Tebrik ederiz tekrardan.
Yarışan iki arkadaşımız var.
ederim abi.
Diğer ikisi de Gaziantep Bisikletçiler Derneği'nin üyesidir. İsa arkadaşımız üçüncü, İbrahim arkadaşımız dördüncü oldu. Yarış hakkında ve genel olarak ne düşünüyorsunuz? Tek tek bir şöyle bir röportaj yapalım, buyurun.
Öncelikle trafik vardı. Trafikte önümüze arabalar çıktı.
Trafik biraz sıkıntılıydı, evet.
<clears throat> Yayalar çok önümüze geçiyordu.
Evet.
Onun için biraz geriledik yani. Maraş'tan bir tane adam gelmiş. O arkadaş birinci oldu.
Yani birinci olan arkadaş profesyoneldi.
Evet, profesyoneldi.
O normaldi size biraz fark atması.
Ama biraz da zordu.
Siz kendi kategorinizde iyiydiniz yani. İlk yarışınız herhalde. İkinizin de ilk yarışıydı.
Evet, ilk yarış.
10 tur attık, ciğerlerimiz parçalandı maalesef.
Buna rağmen 10 turluk bir parkurda güzel bir sonuç çıkardınız. İkinizi de tebrik ediyoruz. Hem kendi adımıza hem de Gaziantep Bisikletçileri Derneği adına. İbrahim'cim sen ne söylemek istersin?
Çok zordu. İlk defa olduğu için hiç böyle bu kadar beklemiyordum. Çok zordu. Başka diyecek bir şeyim yok.
Evet. Yarış zordu diyorsun yani.
Evet, çok zordu.
İnşallah her ikinizin de nice yarışlarda görmek dileğiyle, nice birincilikler almanız dileğiyle inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Tekrardan hoş geldin. Aramıza merhaba. İsim?
Erkin.
Erkin arkadaşımız.
Erkin, soy isim?
Özdemir.
Özdemir. Bugün 25 Aralık Kurtuluş Yıl Dönümü için yarış yapıldı. Yarışta dördüncü oldun. Bu arada sana başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz sizi Gaziantep Bisikletçileri Derneği adına. Yarışma nasıl bir duygu? Bisiklet nasıl bir duygu? Bize bir ufak açıklama yapar mısın kardeşim?
Yani iyi bir spor. Çok heyecanlı geçti yarış. Herkese başarılar diyorum burada yarışanlara.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bisiklet sürmek nasıl bir şey peki? Bisiklet sürmeyi seviyor musun?
Seviyor musun?
Çok seviyorum. Bize aile geleneği gibi bir şey ya.
Öyle gidelim.
Herkes sürüyor aileden.
Evet, güzel.
Çok iyi, çok iyi.
İşte abim ki sağ olsun bana öğretti.
Çok iyi. Çok iyi. İlk yarışın değil mi bu senin kardeş?
Yok, ikinci yarışım.
İkinci yarışı.
İkinci yarışın. İlk yarışın neredeydi?
Onda Winmar düzenlemişti.
Minbar. Hı hı.
Onda yarışmıştım.
Orada kaçıncı oldun?
Onda da 5. olmuştum.
İyi, bravo.
Beşinci oldun. Bravo, gerçekten yaşına Gaziantep Bisikletçileri Derneği adına başarılar diliyorum senin.
Bravo, derecelerin güzel. Sana
Evet.
Bu yarışta kaçıncı oldun kardeşim?
İkinci.
İkinci oldun.
Bravo.
İsim, soy isim?
Yusuf Kasaboğlu.
Buraya bak.
Su Kasaboğlu. Bu yarışta seni Gaziantep Bisikletçileri Derneği adına tebrik ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Sana birkaç sorum olacaktı.
Buyurun.
Yarışma nasıl bir duygu?
Ya, kolay değil ya.
İlk yarış.
Öyle bir duygu yani.
İlk mi?
Allah yardım etsin gelenlere.
İlk yarışın mıydı bu?
İlk yarış.
İlk yarışı mı? Kendini biraz zorladın ama gerçekten yani yaşına göre ve rakiplerine göre çok iyisin.
Rakiplerine göre de çok iyiydi. Bravo.
Gerçekten hani rakiplerine göre çok iyi.
Evet, tebrik ediyoruz.
10 tur atıldı.
Evet.
Peki bisiklet sürme nasıl bir duygu?
Ya bisiklet sürme benim için bir aşk gibi bir şey yani.
Başık çok iyi, çok iyi. Evet.
Ya bırakamıyorum yani. Bir gün binmesem o gece rahat yatamıyorum.
Evet, çok iyi, çok iyi.
O derecede.
Tabii bisiklet, spor, sağlık, her şey bisiklet.
Evet.
Bizimle röportaj yaptığı için teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi.
Başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun.